Siren kafayı görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman lan. Hayır. Hayır. Onur Siren Kafa orada. Onur. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda ne yapacağız kanka?
Bugün Siren Kafa'nın neresine geldik?
Ormanına geldik arkadaşlar ve şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz ki Siren Kafa iki bin yirmi bir yılında tekrardan piyasaya çıktı arkadaşlar. Ve bu gerçekten bizi çok korkutuyor. Çünkü ben en son geçen sene Siren Kafa ile uğraşıyordum değil mi kanka?
Aynen.
Geçen sene bu Siren Kafa ile biz çok uğraştık arkadaşlar.
Birkaç ay yoktu kanka, sonra yeniden geri döndü.
Aynen. iki bin yirmi bir yılında arkadaşlar tekrardan geri döndü ve bu videonun hatırına sizlerden tamı tamına beş bin like bekliyorum. Eğer ki beş bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum. Like'larınız benim için çok önemli arkadaşlar. Her izleyen bir like atarsa gerçekten çok mutlu olurum. Ve şu an Siren Kafa'nın ormanındayız ve Onur'la birlikte gireceğiz.
Kanka şu an neredeyiz?
Ve arkadaşlar bakın ben nasıl giyindim. Yazı getirdim. Şöyle görüyor musunuz adamım? Nasılım kanka?
Olmaz.
Kanka heyecanlı mısın sen? Ben çok heyecanlıyım.
Bayağı heyecanlıyım kanka.
Şu anda Siren Kafa'nın ormanına harbiden giriyoruz yani.
Şş. Bir şey diyeceğim kanka, biz burada giriş yaptık da oğlum burada iki yol var.
Evet.
Bir şuradan yol gidiyor, bir de buradan yol gidiyor.
Aa bak iki yol var. Bu arada arkadaşlar arabayı ta şu ileri park ettik. Değil mi kanka?
Aynen.
Bayağı yürüdük yani buraya gelmek için. Ve o zaman şimdi girelim. Hadi gel kanka şuradan başlayalım.
Hadi bakalım.
Oğlum ben şu an harbiden çok korkuyorum ha. Kocaman bir orman çünkü kanka.
Kanka bak bir şey diyeyim mi? İlerisinde orman daha çok küçülüyor.
Evet.
Ne oluyor anlamadım.
Arkadaşlar bu gerçekten beni çok korkutuyor. Kocaman kocaman ağaçlar var. Yani Siren Kafa'nın boyu var şu ağaç kadar.
Var değil mi? O ağaçtan da büyük.
Evet evet. İşte zaten bu bizi korkutuyor arkadaşlar ya. Zaten Siren Kafa mesela ayakta ya kanka. Ağaç onu gizleyemiyor, anladın mı? Direkt Siren Kafa gözükebiliyor. Yani arkadaşlar Siren Kafa'nın ne kadar tehlikeli olduğunu görün.
Burak bence onlara fazla girme kanka.
Oğlum tuzak olmasın lan bura.
Tuzak değil de bunların içinden yılan falan çıkmış olabilir.
Arkadaşlar bakın burada bir sürü ağaçlar falan yıkılmış. Hepsi kesilmiş. Bir gireyim mi lan kanka?
Hayır hayır girme. Kanka bacağını bir şey ısırır.
Bak giriyorum.
Moruk girme.
Gidiyorum kanka.
Moruk girme girme. Lan. Lan. Lan ne oldu?
Ayağım sıkıştı.
Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Sıkıştı kanka.
Oğlum ne yaptın?
Kanka ayağım sıkıştı. Kanka ayağım sıkıştı kanka.
Lan çek şu ayağını.
Çekemiyorum bak.
Oğlum çek şu ayağını.
Kaldım lan böyle. Ne yapacağım?
Kanka tut elimi tut.
Elini tut.
Bir, iki.
iki, üç. Oh, oh.
Abi çok güçlüyüm işte ya.
Kanka orada tuzak var ha, sakın gitme oraya.
Değil mi?
Gel gidelim.
Ormanın girişini tuzaklar falan kurmuş.
Bak arkadaşlar ağaçlarla önümüzü falan kapatmışlar. Oğlum bu nasıl bir yer ya?
Kanka bayağı bir korkunç.
Oğlum ayağım çok acıyor biliyor musun ya?
Harbi mi?
Uf.
Oğlum harbi mi diyorsun lan?
Harbi. Bak bak ağacı birisi burada şey yapmışlar. Bak görüyor musun kanka? Kırmışlar ağacı.
Kanka.
Bakın arkadaşlar.
Dur lan dur, beni bekle.
Ne?
Kanka dur dur.
Yolu kapatayım kimse gelmesin.
Evet arkadaşlar Burak yolu kapattı şu anda.
Arkadaşlar yolu kapattık, buraya Siren Kafa arabayla falan gelmesin. Siren Kafa'nın arabası var mı lan? Arabaya sığmıyor değil mi o?
Vardır kanka, araba heat var. Kar heat var.
Harbi mi? Kar hit değil mi?
Evet.
Ya onun kocaman arabası oluyordur o zaman.
Evet. Oğlum Burak bir şey diyeceğim, bu yerlerdekiler ne lan?
Ve kanka bak burada giriş. Oo, bomba lan bunlar.
Ne bombası lan?
Arkadaşlar bakın bu el bombası.
Ciddi misin?
Evet.
Harbi mi diyorsun?
Bak.
Lan dur atma.
Aa!
Aa, patladı.
Oğlum ne yaptın?
Gördün mü? Bombayı gördün mü?
Gördüm gördüm.
Gel kanka bak şu an giremiyoruz ormana. Bak bak ormanın dışındayız şu an. Ormanın içi bura kanka, görüyorsun değil mi? Bak burası ormanın dışı.
Görüyorum. Arkadaşlar orman bakın.
İçi bura arkadaşlar, Siren Kafa'nın ormanı. Biraz daha gidelim değil mi?
Biraz daha ileri gidelim.
Arkadaşlar bakın her yerde el bombaları var. Şunları görüyor musunuz? Bak her yerde el bombası var. Oğlum bu ağaçları niye kestiler biliyor musun bence?
Niye?
Tuzak kurmak için. Çünkü tuzak kurduklarında hiç belli olmuyor.
Değil mi?
Zaten filmlerde falan da hep genelde dalların arasına tuzak kuruyorlar.
Oğlum bu ne lan?
Oha! Bakın kocaman boş bir alan var arkadaşlar.
Arkadaşlar kocaman boş bir alan var.
Bomboş bir alan.
Oğlum Burak bence ileriye fazla gitmeyelim lan.
Niye gitmeyelim oğlum ya?
Lan! Lan!
Lan sesler nereden geliyor?
Lan bu sesler ne?
Aa, arkadaşlar silah sesleri geliyor.
Aa! Aa!
Lan ne yapacağız?
Aa!
Oğlum sesler nereden geliyor?
Oğlum benim ya benim ya. Lan siren kafa.
Lan siren kafa. Arkadaşlar görüyor musunuz? Siren kafa şu anda orada. Onu ne yapacağız lan?
Oğlum koş.
Ben onu ne yapacağım bilmem. Kaç kaç kaç.
Lan nereye kaçacağız? Nereye kaçıyor hacı? Gel. Kanka dur dur çok yoruldum.
Siren kafa oradaydı. Şuraya saklanalım gel kanka. Of. Çok yoruldum ya.
Harbi lan.
Kanka gördün mü siren kafayı? Kocamandı lan.
Evet evet.
Oğlum ormana gelmiş.
Arkadaşlar şuradaydı.
Oğlum biz ne günah işledik de buraya geldi ya.
Oğlum Burak köpek mi geliyor lan?
Hayır lan.
Ne oluyor lan?
Kanka ne yapacağız? Gel gel.
Ne, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum girme girme.
Gel gel. Arkadaşlar buradan giremiyoruz. Korkuyorum yani. Tam oradan girecektim. Onur girme falan dedi. Çünkü tuzak olabilir değil mi?
Evet evet kanka.
Baksana her yerde şeyler var.
Bak her yerde arkadaşlar gördüğünüz bir tuzak kurmuş.
O kesilmiş ağaçlar var, hep tuzak yer. Bak her yerde var abi ya.
Oğlum Burak bu yol evine mi gidiyor lan yoksa Siren Kafa'nın?
Ne? Olabilir ha.
Değil mi? Arkadaşlar şu an yoldan gidiyoruz. Oğlum. Kanka çok korkutucu.
Etrafıma bakarak gidiyorum kanka şu an. Çünkü her an siren kafa gelebilir.
Evet.
Kocaman bir şey korkutuyor beni ha.
Benim de kanka.
Oğlum ya çok yoruldum ben. Sen kanka.
Vallahi çok yoruldum kanka.
Arkadaşlar bu siren kafa tam bir bela ya. Kocaman bir şey. Yani siren kafadan korkmayan bir insan yoktur değil mi?
Evet kanka çünkü çok büyük.
Evet ya oğlum o büyüklük ne?
Anladın mı?
Arkadaşlar bakın tüm karakterleri bir yana bırakın, siren kafayı bir yana. Siren kafa, siren kafa hepsinden daha tehlikeli.
Evet. Bakın arkadaşlar yol bitti.
Ha orman bitiyor arkadaşlar burada. Şu an siren kafanın ormanından çıkıyoruz.
Evet.
Kurtulduk mu lan acaba?
Vallahi kurtulduk ya. Ama araba arkada kaldı.
Arkadaşlar bakın ağaçlar bitiyor ama...
Lan bu ne?
Ne?
Böcek.
Çekirge lan. Siren kafanın çekirgesi. Çekirge hit. Oğlum şu an var ya biraz rahatladım biliyor musun? Ormandan çıktık ya.
Kanka evet.
Yani bence şu an bir şey olmaz değil mi?
Bir şey olmaz ya bence. Oğlum.
Bakın arkadaşlar burada ormanın son ağacı. Değil mi?
Ah Burak. Oğlum sesleri duyuyor musun?
Ne? Lan?
Lan yine geliyor.
Oğlum sesler nereden geliyor?
Allah kahretsin. Lan geliyor.
Sesler nereden geliyor?
Lan siren kafada.
Lan oğlum! Lan sesler nereden geliyor lan?
Aa! Aa!
He. Siren kafayı görüyor musun?
Kocaman lan. Hayır. Hayır. Onur siren kafa orada. Onur.
Lan ne tarafa gideceğiz? Kanka dur kanka, bura başka bir yere gidiyor.
Ormana tekrar giriyoruz, gel. Orada siren kafa, gel gel. Saklanalım şuraya.
Oğlum dur, benim bacağım çok kötü.
Saklan saklan buraya kanka. Gel gel gel. Arkadaşlar şu an siren kafadan saklanıyoruz bakın. Siren kafayı tam şurada gördük arkadaşlar. Şu ileride ağaçların arkasında. Onur gel kanka.
Ben gidiyorum oğlum.
Şuraya saklan kanka, saklan.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Onunla savaşacağım.
Hayır gel gel. Oğlum ne yapacağız ya? Onur oradaydı bak, vallahi oradaydı.
Kanka bak gizlice biz arabaya gitmemiz lazım.
Ne taraftan gideceğiz ki arabaya?
Bak orada gördüysek burada yanımıza da geliyor. Yavaş yavaş bize yaklaşıyor.
Evet evet arkadaşlar şu tarafta gördük siren kafayı. Şu anda sessiz sessiz bekliyoruz burada. Bak şurada bir ateş yanıyor lan. Dumanları görüyor musun şu ileride?
Kapat kanka, kapat bu videoyu, gidelim.
Neyse arkadaşlar biz kamerayı artık çantama atacağım arkadaşlar. Direkt koşarak gideceğim, arabada görüşürüz ya. Arkadaşlar şimdi siren kafadan kaçtık. Bakın ormanın sonuna geldik.
Arabanın oraya geldik arkadaşlar tekrardan.
Evet evet arkadaşlar gördüğünüz gibi orman o taraftaydı. Ormanın içine az önce girmiştik ve şu anda arabanın başına geldik. Siren kafadan çok korkuyoruz. Artık kurtulduk arkadaşlar, değil mi Onur?
Vallahi çok iyi kurtulduk kanka.
Ve şu anda gerçekten çok mutlu oldum.
Hemen gidelim. Bak yoldan yine koşarak falan gelir.
Evet evet. Lan siren kafa. Onur siren kafa orada. Lan. Görüyor musun?
Kanka lan bir dakika, araba açılmıyor.
Kaç kaç. Arkadaşlar aç aç lan, arkamıza geliyor.
Açılmıyor oğlum, açılmıyor. Açtım.
Lan. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Bu tarz videonun devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oğlum kapat şu videoyu, kapat.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın ve Onur bay baylar.
Geliyor geliyor.